Şu anda bir Silifke efsanesini anlatacağım. Zamanında Silifke'de kadınlar Göksu Nehri'nde çamaşırları yıkar, kurutur, bohça yapıp evlerine gidermiş. Yine bir gün kadının birisi bohça yapmış evlerine giderken karşıdan kral geliyor. Bölgenin kralı. Kral kadına bakıyor, kadını ilk defa görmüş ve kadının çok güzel olduğunu anlamış. Adamlarını çağırmış, demiş ki arkadaş bu kadının kocası kim, neyin nesi bir araştırın. Adamlar araştırırlar ve sonra kralın huzuruna gelirler. Derler ki bu bir demirci ustasının karısı. Peki o zaman çağırın gelsin bu adam derler. Adamı getirirler, huzura çıkarırlar. Adama der ki kral sen ne iş yaparsın, kimsin diye sorar. Adam da der ki ben demirci ustasıyım. Ne yaparsın? Çivi yaparım, nal yaparım filan der. Kral tekrar sorar. Günde kaç çivi yaparsın? 150 bilemedin 200. Kral talimat verir. Der ki sabaha kadar bana 1000 çivi yapacaksın yoksa kelleni uçururum. Adam gider atölyesine çalışır, çalışır, çalışır. Gece 12 olur, en fazla yaptığı çivi 100 tanedir. Mümkün değil, sabaha kadar 1000 çivi yapamayacaktır. O zaman gideyim, nasıl olsa bunlar beni öldürecek sabah der. Gideyim karımla vedalaşayım der, evine gider. Karısına durumu anlatır. Karısı da beraber sarılırlar, ağlaşırlar. Sabaha kadar üzülürler, ağlaşırlar filan. Sabah güneş doğmak üzeredir. Güneşin yarısı görünüyor, yarısı daha görünmüyor. Derken kapı çalar çok şiddetli bir şekilde. Adam der ki tamam bunlar beni öldürmeye geliyorlar. Karısına bir daha sarılır, vedalaşırlar ve açar kapıyı. Hazırım, gidebiliriz der askerlere. Askerler der ki biz seni götürmeye gelmedik. Kral öldü de tabutuna çivi lazım, biz onun için çivi almaya geldik. Adam güneşe doğru ellerini havaya açar. Allah'ım da Allah'ım sen nelere kadirsin. Gün doğmadan neler doğar, sabahı güzel Silifke der. Bu efsane Silifke'nin tarihiyle ilgili hikayelerde anlatılan bir efsanedir. Teşekkür ederim.